Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Yeşilyurt Pazarı'nı gezeceğiz. Şu an burada pazar. Çok sıcak ama yani bu sıcakta pazarı nasıl gezeceğim hiç bilmiyorum maskeyle falan. Daha önceden bu pazara hiç gelmedim. Sadece bu pazarın çok pahalı bir pazar olduğunu biliyorum. Konumundan ötürü. Gidip görelim bakalım dedikleri kadar pahalı mı değil mi bilmiyorum ben de. Dediğim gibi ilk defa geldim. Ee, metro değil Marmaray var burada arkadaşlar. Florya durakları var. Burada böyle minibüs tarzı arabalar da var, minibüsler, ama minibüsler nereden kalkıyor falan hiç bilmiyorum. En yakın ulaşım Marmaray. Ben tabii gene özel arabayla geldim ama Marmaray hemen önünde indiriyor pazarın. Zaten Florya tesislerine çok yakın bu pazar. Yeşilköy diye geçiyor. O zaman pazarda, tezgahlarda görüşürüz arkadaşlar. Şöyle çantalar güzel değil mi? Hmm.
Pembe var. Sarı var.
Evet.
Bunlarda şey yok.
Girişi falan çok kalabalıktı pazarın ama böyle ara sokaklarına girince biraz ferahlıyor yani, boşalıyor biraz. Maske kullanımı da iyi yani, herkes maskesini takıyor. Bakalım ilerledikçe fiyatlar hakkında da yorum yapabileceğim. Parça on T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İhracat fazlası ürünler. Tişört Waikiki'nin galiba, Koton'un.
Modelli ama kolları yarım falan çok güzel.
Çok güzelmiş. Bakın. Çok güzel küpeler var. Ne bu? Kültür. Oo, Prada. Ne bu güzel. Şu ayılar güzelmiş ama gene. Bunlar Bursa'daki pazardakilere benziyor. Galatalısı da varmış. Üç parça on lira.
Bayağı da istediğim renklerden de var ama bak.
Çok pahalılar. Pazarda Fatih Pazarı'na göre çok fazla turistin olduğu yer. Ama buradaki turistler biraz kodamanlar arkadaşlar. <laughs> Ya anladığım kadarıyla, çünkü bin altı yüz lira bir çantaya verdiler. Gördüm. bin lira peşin, altı yüz lirayı da karta çektiler. bin altı yüz liraya pazarda çanta var. Gerçekten. Ya ben de sordum bir tane Prada'nın çantasını. Ona da bin dört yüz elli lira falan dediler. Orijinallerdir herhalde, bilmiyorum. Ama çok kaliteli duruyorlardı.
Tepedekiler de güzel anne. Bak. Evli mevli. Ben bir de bir şey fark ettim arkadaşlar. Artık pazarlara gide gele çoğu pazarcıyı böyle yüz aşinalığım var. Böyle yüzden tanıyabiliyorum. Buradaki pazarcılar da işte Fatih'teki ve Bakırköy'deki pazarcılar. Hatta birkaç çantacı Başakşehir'deki pazardan. Ama oradaki fiyatlarıyla bir değiller. Yani Cumartesi pazarı mesela çok uygun Bakırköy'deki. Ama Yeşilköy pazarına göre o tezgahlar biraz fazla satıyor. altmış liralık çantayı burada yüz yirmiye falan satıyorlar iki katına. Çünkü dediğim gibi buranın çok fazla yabancı turisti var. Herhalde ondan yani.
Şöyle bir şey gül almış bize.
Hibiskus çayı bu. Starbucks'tan yaptım var ya.
Aha bu gül almış ya.
Papatya çayı da var. İngilizceler akıyor. Vallahi akıyor. Şöyle çayı da burada demliyorlar. Adidas'ın arkadaşlar ama biraz lekeleri var. Şöyle. Çıkarlar mı bilmiyorum. Yeşili de var. Yeşili çok güzelmiş ama lekeliler ve yirmi lira. Burada beyazı varmış. Beyazını alan çok güzel bir kapak.
Ne kadar bunlar? Abim nerede?
Bunlar altmış T L'ymiş. Bunlar da otuz.
Deterjan geliyor bezini.
Ha bak gel bakalım şuradan nereye düşüyor. Aa bu almadık ya. Ne kadar bu üç tanesi?
Abla pardon. Tanesi kırk abla.
Üç tanesi yüz yirmi.
kırk seksen yüz yirmi.
yüz lira.
Pazardan çıktık. Çok sıcak dışarısı, yani çok bile kaldık pazarda gerçekten. Ee, çok pahalı bir pazardı bence. Hatta son tezgahına uğradığım adam Bakırköy'de de tezgah açıyor şeyde, cumartesi pazarında. Yani orada sattığı ürün mesela yirmi T L ama burada sattığı ürün kırk T L'ydi. Adam dedi ki aynı ürün aslında ama dedi e, bu tezgah galiba kira ödüyorlar. Oradaki kira beş yüz ise buradaki kira bin lira falan dedi. O açığı kapatmak için aynı ürünü burada iki katına satıyorlar. Aklınızda bulunsun. Yani bir çantayı da altı yüz bin altı yüz lira vermek isterseniz bilemeyeceğim. Yani gidebilirsiniz pazara. Ben bir daha düşünmüyorum ya Yeşilköy pazarına gitmeyi. Ama güzel bir pazardı yine de. Birkaç parça bir şeyler aldım yine de. Kaçırmadım. Umarım da videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki vlogumda görüşürüz. Gitmemi istediğiniz pazarlar varsa da yorum kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin.